Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Kardeşlerim, Mehmet Okuyan, Mustafa İslamoğlu ve diğer inkarcı ilahiyatçılar, Peygamber'e inanmayan, Kur'an'a inanmayan bu İslam düşmanı inkarcılar 90 maddelik küfriyat yayınladılar. Küfür dolu, İslam'ı inkar etme dolu. Bunların 74 maddesini iki videoda sıraladım. 75. maddeyi de 3. videoda sıralıyorum. Bu üçüncü videomda 75. maddede şöyledir. Kur'an evrim tekamül teorisine karşı diye bir şey yok. Yani bu İslam düşmanı dinsizler, İslam düşmanı bu kefereler peygamberin hadislerine inanmazlar, Kur'an'a inanmazlar. Fakat evrim denilen o lanetli bir kafirin fikirlerini benimsemişler. Evet, Darwin fikirlerini benimsemişler. Haşa. Bin defa haşa, milyar kere haşa. Bu Mustafa İslamoğlu'nun gavur fikirleridir. Mehmet Okuyan'ı kandırmış, koymuş onun kafasına, onu da kendi gibi gavur yapmış. 76. maddede Adem ilk beşerdir diye bir şey yok. Gavura bak hele gavura. Cenab-ı Hak diyor ki biz Adem'i topraktan yarattık. Havva'yı da Adem'in kendisinden yarattık. İkisinden de birçok beşer cinsi meydana getirdik. Ürettik, yarattık diyor. Onu inkar ediyor. Böyle dinsizler bunlar. Adem ilk insan değilmiş. Kur'an açık açık inkar ediyor. Bundan daha başka gavurluk ne istiyorsun kardeşim? Ne arıyorsun? 77. maddede de şu gavurluğu yapıyorlar. Mesih İsa'nın ineceği, Deccal'ın çıkacağı gibi masallar yok. Kardeşlerim, bunlar masal değil. Hazreti İsa'nın gelişini Kur'an anlatıyor. Nisa 176, 177, 178, 179. Ayetleri okuduğunuz zaman göreceksiniz. Onu öldürmediler, onu asmadılar. Bel refa'ahullahu ileyhi, Allah onu kaldırdı, katına götürdü. Her insanın, gavur olsun, Müslüman olsun, ruhları semaya gider. Hazreti İsa'nın bir farkı vardır. Gavurlar, Yahudiler onu öldüreceklerdi. Cenab-ı Hak ruhuyla, bedeniyle aldı, meleklerin arasına gönderdi. Ayetlerde anlatılıyor, Allah Resulü sahih hadislerde anlatılıyor. Hazreti İsa gelecek, Deccal'ı öldürecek ve İslam dininden başka yeryüzünde İslam kalmayacak diyor. Fakat bu kafir ilahiyatçılar her zaman her noktada dinsizliklerini böyle aşikara edip meydana vuruyorlar. Bunlara inanan dinini, imanını, nikahını kaybeder. Haberi olsun. 78. Sünnilerin bahsettiği kelime-i şehadet ve amentu Kur'an'ın hiçbir ayetinde yok. Al sana bir dinsizlik daha. Kur'an'da Cenab-ı Hak diyor ki Muhammedun Resulullah. Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ondan önceki ayetler diyor ki La ilahe illallah, Allah'tan başka mabud hak yoktur. Muhammedun Resulullah diyor. Nisa 136. ayeti kerimede bakın. Orada amentu şartları mevcuttur orada. Kader meselesine gelince kader imanın omurgasıdır. Olmazsa olmaz. Onu da inkar ediyorlar. O da yüzlerce ayeti kerimede mevcuttur. Ama bu kafirler İslam'ı yıkmak için ilahiyat etiketiyle meydana çıkmışlar. Ben bunların dinsiz ve kafir olduğunu söylüyorum şunun için. Milletimiz bunlara inanıp da imanını, dinini, nikahını kaybetmesin diye. Onun için konuşuyorum. Biz Sünniler Kur'an'ın bütününe inanırız. Hadislerin sahih olan hepsine inanırız. Evet, inanmak mecburiyetindeyiz. Kur'an bize böyle diyor. Ama kendileri Sünni değil. Dinsiz Sünni. Sünni değil onlar, dinsiz. Dinsiz olduğu için Mustafa İslamoğlu'nu babası evlatlıktan it gibi kovdu. Köpeği kovar gibi kovdu. Senin gibi bir kafir evlat olamaz dedi, attı onu.
79. Ölünün arkasından ziyafet vermek. 77, 40, 52 yok. Yoktur, evet. Yoksa yoktur. Ona bir şey diyeceğim yok. O yanlış bir adettir. Ancak ölünün ölü çıktığı evde ölünün komşuları ziyafet getirebilirler onlara. Çünkü onlar mahzundurlar, meşguldurlar. 80. Gavurluğa bakın. İslam'da halifelik diye özel bir kurum, makam yok. Görüyor musun? İngiliz gavurlarıyla beraber, Türkiye'de hilafeti kaldıran dinsizlerle beraber aynı gavurluğu yapıyorlar. Görüyor musun? Hilafet makamı olmaz mı? Allah Resulü Efendimiz buyuruyor, benden sonra hilafet 30 sene sürecektir diyor. Ne demek? Ne demek hilafet makamı yok? Ey dinsizler! Ey imansızlar! Ey nikahsızlar! 81. İslam'da babadan oğula geçen saltanat yok. Olabilir. Buna bir şey demem. Ama eğer bir tehlike varsa, yani oğlu onun yerine geçmediği zaman bir zaaf meydana geliyorsa, devletin temelleri sarsılıyorsa, ulemalarımız demişler ki o zaman olabilir demişler. Hazreti Muaviye de bu kabilden sayabilirsiniz. 82. Dini yaymak için ülkeler fethetmek yok. Allah Allah. Yahudi Hristiyan bunu bile düşünemez. Görüyor musun? Yahudiler aynen böyle söylüyorlar. Hristiyanlar böyle diyorlar. Dini yaymak için fethetmek yok diyorlar memleketleri. Vay lanetli kafirler vay. Onun için İstanbul niye fethedildi diye geberiyor bu ilahiyatçılar. İnkarcı ilahiyatçılar. Hani o terör örgütü vardı ya, Gezi Parkı'nda teröristler bu memlekete 1400 efendim 53'te mi öyle bir şey söylemişlerdi. Geldi. Evet. Aynı dinsizler. Bunlar o teröristlerle aynı dindenler. İstanbul'un fethine şiddetle karşı çıkar bu dinsiz ilahiyatçılar. Şiddetle karşı çıkarlar. Niye fethettiniz? Bir gavur kalacaktık. Yine gavursun zaten oğlum. Ama camiden okunan ezan seni rahatsız ediyor biliyoruz. Ezanlar susmayacak. Bayrak inmeyecek, haberin olsun. Sen de Yaşar Nuri böyle geberip onun gibi geberip gideceksiniz.
Aynı dinden, aynı meşrepten olmayanı düşman görmek yok. Eğer bize karşı saldırganlar dinimize saldırıyorlarsa, bize saldırıyorlarsa düşmanlık var. Yok, eğer saldırmıyorlarsa bizimle onlar arasında bir sıkıntı yok. Arap gelenek, görenek ve adetlerini sünnet diyerek pazarlamak yok. Öyle bir şey yapmamışız biz. Allah Resulü Efendimiz peygamber olarak geldiğinde neyi sünnet olarak kabul etmişse o başımızın tacıdır. Kabul etmedikleri de bizden değildir. Ama siz peygambere düşman olduğunuz için, siz Kur'an lügatine düşman olduğunuz için bu dinsizlikleri yapıyorsunuz. Defalarca Mehmet Okuyan ağzında işitmişim. Kur'an lügatı mukaddes değildir diyor. Japon'la Kur'an lügatı aynıdır diyor. Böyle İslam düşmanıdırlar bunlar. 85. Kan akması veya kadına dokunmak abdesti bozar diye bir şey yok. Evlamestumun nisa'e. Maide suresinin 6. ayetinde. Ne demek evlamestumun nisa'e? Hadi gavur ilahiyatçı. Çık bu işin içinde. Evlamestumun nisa'e. İmam-ı Azam diyor ki lems demek kadına dokanmak demek. Yani İmam-ı Azam Hazretleri bunu kadınla, hanımıyla cinsi münasebeti kastetmiş diyor. İmam-ı Şafii de diyor ki el dokandığı zaman abdesti bozulur diyor. Bizim imamlarımız böyle diyorsa siz kime havlıyorsunuz? Siz ne konuşuyorsunuz? Siz kime ne söylüyorsunuz? Siz bir defa Müslüman değilsiniz. Siz abdest alırken ayaklarınıza, çıplak ayağınıza elinizi sürüyorsunuz, yıkamıyorsunuz. Sizin dininiz yok. Siz İslam düşmanısınız. 86. Bak şurada yaptığı gavurluğa bak. Cami ve mescitlerde Allah'ın ismi dışında başka isimler asmak yok. Yani sen oraya Allah yazmışsın, onun yanına da Muhammed yazmışsın. Bunu inkar ediyor. Mustafa İslamoğlu diyor ki, bu diyor şirktir diyor, şirk. Ulan dinsiz gavur. Eğer o şirk ise Kur'an-ı Kerim bize diyor ki aminu billahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne iman edin. O zaman bir şirk koşuyoruz Hazreti Muhammed'e iman ederken. Atiullaha ve Resule. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Ve men ya'sillaha ve Resule. Allah'a isyan eden, peygambere isyan eden diye tenkit ediyor Kur'an-ı Kerim. Siz bu gavurluğu nereden öğrendiniz? Yalancı peygamber Reşat Halife'den aldılar. Evet. Bunların zerre kadar dini, imanı, nikahı, ahlakı, şerefi yoktur. Evet kardeşler.
Minarelerden haddi aşan sözlerle peygamberin aşırı yüceltildiği bir sala çağrısı yok. Vardır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri peygambere selavat okuyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de ona salat okuyun. Biz de camide salatı aşikara okuyoruz. Hepsi bu kadar. Sizin geberdiğiniz peygambere selavat. Siz o okuduğum ayet Ahzab suresinin 56. ayetidir. O ayeti tamamen inkar ediyorsunuz, inanmıyorsunuz. Çünkü dininiz yok, imanınız yok, nikahınız yok, şerefiniz yok, haysiyetiniz yok, insanlığınız yok. Kur'an'ı bile bile inkar ediyorsunuz. 88. Allah'la peygamberle rüyada görüştüm, sahtekarlığı yok. Allah'la görüşmek bir yerde doğru olabilir yani. Görüşmeme, Allah ile Allah'ı görmek biraz sıkıntılıdır. Ama peygamberi kesinlikle Müslümanlar görebilir. Allah Resulü'nü görebilir. Sizin derdiniz ne acaba burada? Peygamberi görmeyen bir Müslüman nasıl Müslüman oluyor ki? Değişik şekillerde görür. Ama siz peygamber düşmanı olduğunuz için küfrünüzü, dinsizliğinizi bu ibarelerle dışa vuruyorsunuz. 89. Arapça kutsal bir dildir diye bir şey yok. Kur'an-ı Kerim inna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen. Kaç yerde Kur'an-ı Kerim'in dilini Allah övüyor. Kutsaldır, mukaddestir. Kur'an'ın dili kutsaldır, mukaddestir. Allah o dili tercih ederek Kur'an'ı göndermiştir. Eğer sizin dilinizi tercih ederek Kur'an'ı gönderseydi o dile mukaddes derdiniz. Çünkü siz dinsizsiniz. Siz Allah'a inanmazsınız. Peygambere inanmazsınız. Arap dili yeryüzünde Kur'an'ın dili olduğu için mukaddestir. Dillerin efendisidir. Dinsizlerin belini kıran bir lügattır. Evet.
Mehmet Okuyan her çıktığı yerde İbrahim suresinin 4. ayetini okuyor. Biz her peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdik. Sıkıntı yok, öyledir, doğrudur. Ama Kur'an'ı da kendi kavminin anladığı dilde göndermiştir. Mukaddestir Kur'an'ın dili. Kur'an'ın lügati mukaddes değildir diyen dinsizdir. Lanetliktir. Dönme Yahudilerindendir. 200 bin tane Yahudiye Türk ismi vermişler ya, 800 tane Ermeniye Türk ismi vermişler ya, işte siz onlardansınız. Son ve 90. madde. Buradaki yaptıkları gavurluk, dinsizlik yeryüzünde eşine endamına rastlanmış bir gavurluk değildir. Bakın ne diyorlar. Kur'an'dan başka dinin kaynağı yok. Kur'an'dan başka dinin kaynağı yok. Peygamberi inkar et, mezhepleri inkar et, içtihadı inkar et, hadisleri inkar et. Hepsini inkar et. Ondan sonra da Kur'an'ı kendi arzuna göre mana et, de ki Darwin'in fikirleri doğrudur de. O gavurluğu yap. Evet kardeşlerim. Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçılar. Yaşar Nuri Öztürk, Süleyman Ateş. Süleyman Ateş, Diyanet Reisliği yapmış bir inkarcıdır. İhsan Eliaçık. O da ilahiyatçıdır. Diyor ki ateistler de cennete girecektir diyor. Aynen böyle diyor. Hayri Kırbaçoğlu, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklı, Mehmet Okuyan, Mustafa İslamoğlu, Hüseyin Atay, bu ve bunlara benzer inkarcı ilahiyatçılar süzme ve katıksız kafirlerin ta kendileridirler. Akşama kadar peygamberi yalanlarlar. Onu tekzip ederler. O hadislere saldırırlar, hem de nasıl saldırırlar. Bakın o hadislere Mustafa İslamoğlu gavuru ne diyor? Diyor ki o hadisler uydurma dindir. İçindeki dinsizliğe bak, içindeki küfre bak, içindeki Ebu Cehil fikrine bak, Firavunluğa bak. O hadisler uydurma dindir diyor.
Darwin'in fikirleri doğrudur diyor kafir lanetlik. Allah Resulü'nün hadislerine de uydurma din diyor. Oysa ki Cenab-ı Hak Nisa suresinin 42. ayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Mesud'a diyor ki ya Abdullah, Kur'an oku ben dinleyeyim. Dedim ki ya Resulallah, Kur'an sana inmiş, ben mi okuyayım? Evet dedi. Ben başkasından dinlemeyi daha çok hoşlanıyorum. Başladım Nisa suresini okumaya diyor. Ta ki 41. ayete geldim. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Her ümmetten şahit getirdim peygamberlerin ümmetleri üzerine. Seni de onlar üzerine şahit olarak getirdim. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَعَصَوُوا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَد۪يثًا. Bu da 42. ayet. Kıyamet gününde يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafirler şiddetle arzu edecekler. Ve asavur Resule, peygambere isyan edenler bir de. Peygambere isyan edenler, yani hadislerini kabul etmeyenler, şefaatini kabul etmeyenler, kabir azabı var diyor peygamber, onlar inkar ederler. Kader var diyor Kur'an-ı Kerim, peygamberimiz var diyor, onlar inkar ederler. Miracı inkar ederler. Miraca safsata diyorlar. Saçmalık diyorlar. Ayetler var. Söylemiştim ben. Necm suresinin 8. ayetinden 18. ayetine kadar ayetleri okuyun. Cenab-ı Hak diyor ki Hazreti Muhammed Cebrail'i Sidretül Münteha'nın yanında yaratılış şekliyle gördü 600 kanadıyla. Sidretül Münteha nerede? Cennetül Me'van'ın yanında. Cennetül Me'va nerede? 7. katta. E nasıl gördü? Ona da bir kılıf uydurmuşlar. Ruhuyla gitti diyor. Mehmet Okuyan ruhuyla gitti diyor. Cenab-ı Hak diyor ki Subhanellezi esra bi abdihi leyle minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Cenab-ı Hak Mescid-i Haram'dan kulu Hazreti Muhammed'i gecenin bir kısmında aldı, Kudüs'e götürdü. Bi abdihi, kulunu diyor. Bunlar ne diyorlar? Ruhuyla gitti. Ey kafir, ey lanetlik inkarcı ilahiyatçı. Abd demek ruh ve bedeniyle beraber olduğu zaman abd olur. Ra'eytellezî yenha abden izâ salla. Kul namaz kılarken namazdan alıkoyanı gördün mü Ebu Cehil hakkında? Ruh mu namaz kılıyor yoksa sadece bedenle ruh ikisi beraber mi? İşte bu inkarcılar böyle kafirler. Bunlar dinsizler. Bunları size tanıtıyorum. Bunlara inanmayın. Bunların dini yok. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Nisa suresinin 59. ayetinde şöyle buyuruyor. Atiullah ve atiur Rasule. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Sonunda da diyor ki herhangi bir meselede ihtilafa düştüğünüz zaman ferudduhu ilallahi ve Resulü. O meseleyi Allah'a götürün. Yani Kur'an-ı Kerim'e götürün. Ve Resulü peygambere götürün. Peygambere nasıl götürüyoruz? Peygamber vefat etmiş. Kur'an evrensel, kıyamete kadar geçerli. Sünnetlerine götürün. Hadislerine götürün. Peki eğer o peygamberin hadisleri uydurma ise ey dinsiz Mustafa İslamoğlu, Cenab-ı Hak bize o uydurma hadislere gidin, müracaat edin mi diyor. Bir de çıkıp diyorsun ki Kur'an'ı tedebbürle, tezekkürle, tefekkürle okuyun diyorsun. Peki hiç tefekkür ettin mi bu ayeti? Şu okuduğum ayetleri hiç tefekkür ettin mi? Haşa. Tefekkür ediyor, anlıyorsun, bildiğin halde gavurluk yapıyorsun. Cenab-ı Hak Nisa suresinin 65. ayetinde buyuruyor ki فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Cenab-ı Hak yemin ve kasemle anlatıyor. Senin Rabbine yemin ederim ki seni İslami meselelerde hakem tayin etmedikleri müddetçe iman etmiş olamazlar. Seni hakem tayin ettiler. Sonra da razı, içinden razı olmadı, dışından oldu da içinde olmadı. Yine gavurdur. Yine Müslüman değildir. Tam teslimiyetle inanacak. Bu ayetin geliş sebebinde bir Yahudi ile bir münafık Müslümanın hikayesi anlatılır. Yahudi ile münafık arasında bir çekişme vardır bir meselede. Yahudi der ki hadi gidelim Hazreti Muhammed'e. Münafık der ki hayır, Ka'b bin Eşref'e gidelim. Yahudi'ye gidelim. Çünkü Yahudi biliyor ki peygamber hak yemez. Efendimiz'e gidiyorlar. Efendimiz onları dinledikten sonra muhakeme neticesinde diyor ki Yahudi'ye hak Yahudi'nindir diyor. Ey Müslüman, o münafıka diyor. Dışarı çıkıyorlar. Münafık diyor ki ben bunu kabul etmiyorum. Öyleyse hadi gidelim Ebu Bekir'e. Oraya gidiyorlar. Ebu Bekir bunları dinleyince diyor siz o zaman Hazreti Ömer'e gidin, sizin aranızda hüküm versin. Hazreti Ömer Efendimiz'e gidiyorlar. Hazreti Ömer çıkıyor, bunları dinliyor. Yahudi diyor ki biz peygambere gitti hüküm verdi. Hak senin, hak senindir dedi. Bu kabul etmedi bu Müslüman. Ebu Bekir'e gittik, o da bizi sana gönderdi. Öyle mi? O münafık olan Müslüman Mustafa İslamoğlu gibi. Müslüman adı Müslüman ya. Tamam diyor, siz bekleyin geliyorum. Eve giriyor, kılıcı alıp geliyor. Kim o diyor peygamberin hükmünü kabul etmedi? İşte bu diyor münafık Müslüman. Kılıcı boynuna attığı gibi kelleyi uçuruyor. Bu dinsiz ilahiyatçıların kellesinin uçması gerekiyordu İslam devleti olsaydı.
Evet. Bir de 80. ayeti okuyacağım Nisa suresinin. Orada da Cenab-ı Hak diyor ki Men yuti'ar resule fekad Allah. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Peygambere itaat etmeyen Allah'a itaat etmez. Kur'an'a itaat etmiş olmaz. Mehmet Okuyan ne diyor? Bu ayetin tam tersini söylüyor. Biz diyor Kur'an'a inandık mı diyor, itaat ettik mi? Peygambere itaat etmiş oluruz. Bak bu ayetin tersini konuşuyorsun. Mehmet Okuyan, tövbe et. Allah'tan kork. Bak yarın gideceksin Allah'ın huzuruna. İneden ipliğe kadar sorguya çekecek seni. Böyle İslam düşmanı zındıklar bunlar. Bir ayet daha okuyayım mı? Ahzab suresinin 36. ayeti. Yüce Yaratan Mevlamız diyor ki: وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِ. Allah ve Resulü bir meselede hüküm verdiklerinde iman eden bir erkek, iman eden bir kadın benim tercihim başka yöndedir diyemez. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse açık sapıklığa, derin bir dinsizliğe düşmüş olur diyor. Ahzab 36. 36. ayet. Kardeşlerim, buna benzer çok ayetler vardır. Mesela Nahl suresinin 44. ayetinde yüce yaratan diyor ki: وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لَهُمْ. Ey Resulüm, biz bu Kur'an'ı insanlara indirdik ki sen onlar arasında açıklayasın, beyan edesin. Peygamberin açıklaması, beyan etmesi Kur'an'ın şerhidir. Kur'an'ın şerhi olmadan Kur'an anlaşılmaz kardeşlerim. Furkan suresinin 27-28. Ayetlerini okusunlar. Okumazlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in bu saydığım ayetlerini okudukları zaman Kur'an'ın tokatını yerler. Özellikle Bakara suresinin 137. ayetini okusunlar. Kesinlikle %100 kendilerinin Müslüman olmadıklarını anlayacaklar. Bu kadarcıkla iktifa ediyorum. Hürmet ve saygılarımla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.